Sivilce uzun süreli bir hastalık olduğundan tedavi seçenekleri hekim tarafından değerlendirilmeli ve her hastaya göre bir yol çizilmelidir. Başlangıç tedavisi olarak lokal dediğimiz sürme ilaçlar kullanılmaktadır. Çeşitli krem, losyon, jel ve solüsyon formlarında bulunmaktadır. Bu tedavilere yanıt vermeyen, uzun süre sürme ilaçlar kullanmış ve artık bıkkınlık geliştirmiş hastalarda sistemik dediğimiz ağızdan alınan ilaçlar kullanılmaktadır. Bu ilaçlara yanıt daha hızlı ve etkin olmakla birlikte çeşitli yan etkiler de beraberinde gelişebilir. Bunların kontrolü ve önlemi dermatoloji hekimi tarafından değerlendirilmelidir. Ayrıca çeşitli bakım yöntemleri de sivilce tedavisinde uygulanmaktadır. Düzenli cilt bakımı, komedon denilen siyah ve beyaz nokta temizlenmesi, hekim tarafından uygulanan sivilceye yönelik kimyasal peeling yöntemleri de sivilce tedavisine yardımcıdır. Yeni gelişen lazer teknikleri ile dermatoloji hekimleri tarafından uygulanan aktif sivilce tedavi protokolleri de başarılı sonuçlar vermektedir. İleri düzey sivilceli hastalara, sistemik tedavi almak istemeyen, ilaçların yan etkilerini tolere edemeyen hastalara başarılı bir seçenek olmaktadır. Tekrarlayan seanslar ile akneden arınmış bir cilt elde etmek mümkün olabilmektedir. Genellikle seans aralıkları iki dört hafta şeklindedir. En az üç dört seans tedavi etkinliği açısından gereklidir. Ayrıca sivilcelerin yaptığı izler de fraksiyonel lazerler, radyofrekans yöntemleri, P R P ve çeşitli mezoterapi yöntemleri ile tedavi edilmektedir.